Videoya geçmeden önce arkadaşlar, kanalımız çok büyük abone düşüşleri yaşamaya başladı. doksan altı aboneden doksan iki aboneye düştük. Biliyorsunuz ki benim hedefim abone olarak yüz aboneye ulaşmak. Sizin desteğinizle yüz aboneye ulaşabiliriz. O yüzden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History üç bin dokuz yüz on yedi Osmanlı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde Avustralya Macaristan savaşı ilan etmiş ve çok büyük bir bozgunla geri çekilmiştik. Bu yenilginin e, sebebi de Fransızlardı. Fransızların ordusu bir K'lık veya on beş K'lık ordusu bizim koskoca yüz seksen K'lık orduyu mağlup etmiş, etmeyi başarmıştı. Ve biz de bu bölüm bu yenilgiyi toparlamaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada ben e, video dışı limanları inşa ettim biraz. Elimizde para vardı. Ve Fransa'ya şu anda biz casus gönderdik. yüzde elli ilerlemesi var casusun. Arkadaşlar e, son günlerde abonemiz iyice düşüyor. Zaten videonun en başında da söylemiştim. Abonemiz gittikçe düşüyor. doksan altı aboneden doksan iki aboneye düşmüşüz. E, bunu ön, e, daha fazla aboneye ulaşmam gerek. yüz abone hedefim var. doksan altı abonede son dört abone kalmıştı. Şimdi doksan iki aboneye, yüz aboneye daha çok var. Eğer bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Sovyetler Birliği Avrupa'da çok fazla ilerledi. Onlarla tekrar ilişki geliştireceğiz. Zaten bakın Almanya'yı yıkmışlar. Birleşik Krallık, Fransa, İtalya Krallığı ile beraber ittifak olabiliyor muyuz bunlarla? An itibariyle Sovyetler Birliği ile ittifak olduk. Çok iyi. Bizim hedefimiz bu sefer yine Avustralya Macaristan'a saldırmak ve buradaki şu devletleri de toparlayacağız kendimize. Bir de İtalya ile müttefiklik düş müttefiklik e, müt-, ittifak olmayı düşünüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz e, bir savaşta Fransa ile savaşımızda birkaç tane gizli toprak aldık. O topraklarda ne olduğunu biliyorsunuz zaten. O topraklarda sizin de bildiğiniz üzere elmaslar vardı. O yüzden aldık. Şimdi e, diğer iki bölümde bak vardı bu arada. İstanbul Ayasofya yüzünden. İstanbul'a liman inşa edince geçti şu an bak. Hızlı üçe çektim ve başlattım. E, Evet, Ayasofya inşa ediliyor şu anda. Petra harikası inşa edildi. Metro Dünya harikası inşa edildi. Birazcık ekonomik yatırımlar yapacağız. Ve bu arada Ayasofya'da inşa edildi ve diğer bir tane daha şey inşa edildi. Bunların yetmiş altı teknolojisi var. Tamam mı? Bizim yetmiş dokuz. Onların disiplini yetmiş, bizim doksan beş. Onların sıfır sıfır General Akademisi ve Askeri Akademisi var. Bizim hepsi full seviyede. dokuz, e, iki yüz on üç alay sınırımız var. Onların doksan dört. Yani biz nasıl yenildik bunlara anlam veremiyorum. Aa, bakın. Burada gördüğünüz gibi avantaj puanları fazla. Avantaj puanları savaşmıyor. Bu alakası yok demeyin. Avantaj puanlarıyla askerlere ilgili şeyler verilmiş olabilir. Ama zaten biz bunların ordusunu yok etmiştik. Fransa bize sorun çıkarttı. Fransa'nın yüz kırk dört alay sınırı var. Hatta durun. Şurada da bizim toprağımız var. Fransa yüz kırk iki alay sınırı var. Bizim iki yüz on üç. Adamların disiplini yetmiş, bizim doksan beş. Ama bunlar da on üç tane medeniyet avantajı açmış. Ve bizim teknolojimiz yetmiş dokuz iken onların yetmiş sekiz. Demek ki biz teknoloji açısından gerideydik. <clears throat> Yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Emi onların yirmi tane mirası açılmış. Oha, onu da görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunların hepsi neredeyse vermişler. Orduya çok önem vermişler yani. O yüzden yenildik. Olsun, yapacak bir şey yok. Şu anda yüz altmış K'lık ordu var ve bu ordu daha fazla toparlanacak. iki yüz on üç K'lık ordumuz var. E, yüz altmış K'lık ordu toparlanınca. Evet, güzel, şu an dünya haritaları inşa ediliyor. Evet, bir tane de avantaj puanımız var. Onu askeriye vereceğim. Biz diğerki bölümde e, casusluk bittiği zaman vereceğiz demiştik. Ama şu an vermek istiyorum. Askeri. Hmm, disiplinimiz zaten iyi. Moral. En iyisi morale verelim ya. Maksimum morali yükselttik. Biraz da şöyle e, bu sefer Anadolu'ya yatırım yapacağım. Hep biliyorsunuz Rumeli'ye yatırım yapıyoruz. Biraz da Pers bölgesine ve Anadolu bölgelerine Yatırım yaptım. Şimdi böyle biraz daha nüfus basalım. Özellikle İstanbul'a. Evet, Fransa'ya gönderdiğimiz casus geri geldi. Oha, bunlar eksi dokuz yüz elli iki hazinelerinde. yüz altmış dört kişilik orduları var. Bizim yüz altmış kişilik ordumuz var. yetmiş sekiz teknoloji bitirmişler. Şu an bombardıman uçağını araştırıyorlar. Biz, biz bombardıman uçağını da araştırmışız. Tamam. Şimdi tekrar gelelim buraya. Bunların savaş genişliği kırk. Bizim kaç? Bizim de kırk. Bir dakika, bunu normalde görebiliyor muyuz? Evet, burada görebiliyoruz. Hmm, Fransa'nın şu an ekonomisi çok kötü bir durumda. Zaten beni ilgilendirmiyor. Hazinesi kötü durumda ama beni ilgilendirmiyor. Şu anda aylık elli teknoloji araştırıyor. Biz seksen sekiz nokta beş araştırıyoruz. üç yüz otuz sekiz miras puanları falan filan var. Bunlar bizi ilgilendirmez şeyler. İnsan güçleri yedi bin üç yüz otuz dört. Bizim ne kadar şu anda? Bizim yüz kırk sekiz bin yedi yüz doksan beş. Maksimum insan gücü on üç bin yedi yüz. Bizim on beş bin. Aylık insan gücü ne kadar veriyor? doksan beş veriyor galiba. Neyse. Hmm. Biz bu Fransızları neden yenemiyoruz? Ben de neden yenemediğimizi anlam veremedim. Bu arada yıllar iki bin yirmi sekize gelmiş. Avustralya ne zaman bitiyor bizim ateşkesimiz? Hmm. iki bin otuz iki. Bunlarla ne zaman ittifaklığımız bitiyor? elli, iki bin elli üç senesinde. Şimdi o zaman biz yavaştan e, Afrika'yı kendimize bağlayalım. Buranın kaynakları güzelse eğer bu toprakların petroller var. Bize petrol ülkesi olduğumuz için, yani zaten bu Afrika'da petrolle olduğu için bunlara hakaret ettim ve savaş edeceğim ama İtalya Krallığı ve Fransa geliyor. Dünyanın en büyük iki gücü gelecek. Biz de diğer vasallarımızı falan çağırabiliyoruz. Ama ben İtalya Krallığı ile ittifaklıkları bittiği zaman savaşma yanındayım. Çünkü her üçüne de ordu getiremeyiz. Bunlar ne zaman bitiyor? İttifaklı. iki bin otuz altıda. Bizim yanlış hatırlamıyorsam ateşkesimiz de otuz altıda bitiyordu, iki bin otuz altıda. Bu o iki bin otuz ikide. O zaman en iyisi biz gidelim Macaristan'a.
Bunların iki bin yirmi sekizde aa lan bu yaz bitiyor bunların e, ittifakları. Ama biz bunlarla iki bin otuz iki senesinde savaşabiliyoruz. İnşallah ittifak olmazlar. Şu an aralarını da göremiyorum ne kadar fazla olduklarını. Çünkü öyle bir şey yok. Bir dakika. Bizim ba- bunların başkenti nerede? Paris. Yok abicim, basılı tutsak yine fayda etmiyor. Ama buradan dost medeniyetlere falan bakabiliyoruz. İlişki geliştirmelerde Fransa yok. Dost medeniyetlerde de Fransa varmış. İtalya'da var. Bunlar İtalya'da kendine vasa, yani şey alabilir, ittifak alabilir. Bizim e, bu batılı devletlerden çektiğimiz nedir? Anlayamıyorum şu anda. Mevcut medeniyet mirasımız var, hem de bir sürü var. Kuşatma uzmanlığına üç verdim. Askeri uzmanlık zaten tamam. Ordu geleneklerini de fullleyelim hemen. Deneyimli generalleri de pardon. Diplomatik kabiliyet. Şimdi buradan tamam, tamam. Miras yetmiyor. Ama bence şu anda biz askeri mirasların hepsini fullledik. O yandan güzel olur. Şimdi birkaç kaldık ordu basalım. Ee, kırk bassak yüz yetmiş kaldık ordumuz oluyor. Sovyet Rusya bize bir armağan göndermiş otuz dukat. Biz de onlara otuz dukat bir armağan gönderelim. Armağan gönder. otuz. Tamam. Şimdi kaç oldu ilişkilerimiz? yetmiş üçe yükseldi. Biz ilişki geliştirmeye devam edelim. Ne olur ne olmaz. Biz arkadaşlar bu e, Rusya konusunda eskiden biliyorsunuz Rus İmparatorluğu'nu tutuyorduk. Onlarla biliyorsunuz ittifaktık. Ama şimdi Sovyet Rusya'yı tutuyoruz. Bunlar da hiç savaşacak gibi değil. Dost medeniyetlerdeler bunlar. Baksanıza bunlar hiç savaşacak gibi gelmiyorlar. Şu an Rusya'yı ikiye bölmüşler. Ama komünist rejim imparatorluk rejimine göre, yani monarşi rejimine göre daha üstün bir seviyede. Oğlum buraya neyi giriyorsun sen? Tamam. Şimdi askeri akademi yükseltebiliyoruz. Hem de bayağı yükseltebiliyoruz. on dörde kadar. İki seviye askeri akademi. Başkenti de yükseltelim. Başkenti de full yükselttim. Şimdi askeri akademi, general akademisini de yükselttik. Çok güzel. Tamam. Yüce mahkeme yükseltilmiyormuş. Ona baktım. Bu arada biz aylık yüz beş teknoloji araştırıyoruz.
Sen ciddi misin? O zaman biraz da nüfus yatırımı yapalım. Tamam. Buradan akademi de inşa edelim hatta. Akademi nerede bulabilirsem. Hmm, akademiyi geçtim ben. Ya da ondan önce bir banka falan inşa edelim ülkeye. Ülke bankası ne yapsın? Millet maaşını nereden çekecek? Bir de İstanbul'a inşa ettim. Çok güzel. Fabrika, fabrikalar. İnsanlar nerede çalışacak? Fabrika da önemli. Gıda pazarları inşa edelim. Gıda pazarları nerede? Pazar, bir de gıda pazarı inşa edeceğim. Şimdi. Oğlum süre üçte lan. Ha değilmiş, dörtteymiş. Tamam, dörtte devam etsin. Evet, gıda pazarı da bastım. İstanbul. Oğlum İstanbul diye nereye bastık ya? Ankara'ya da inşa edelim. Ankara oğlum, ne Çankırı'sı. Hmm, bir dakika, balıklı işler. Bir tane de polis inşa ettim. Bir tane de Kahire'yi inşa edebilirim. Aynen, çok güzel. Şu anda ülkemiz çok iyi bir durumda. Hem teknoloji hem de e, ekonomi. Şu anda ne isterseniz bizde var. Şimdi biraz akademi de basacağız. Daha iyi duruma gelecek teknoloji açısından devletimiz. Dörde çektim tekrardan süreyi. Evet, şuraları, şurayı ve tekrar şu tarafları akademi inşa edeceğim. Şu iki toprağı da inşa etmek istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu e, akademiler, akademilerin inşası bittiği zaman çok güzel olacak. Evet arkadaşlar. Geldik bir barışın sonuna. Şimdi lan Fransa'yı yenebileceğimizi düşünebiliyorum ben. Bütün herkesi çağırıyorum bu savaşa. Evet, artık Macaristan diye bir ülke kalmasını istemiyorum. Avustralya, Macaristan diye. Viyana'yı falan tekrardan geri alacağız. Arkadaşlar bekleyin siz. Bu hasta adam Osmanlı artık Balkanlarda hasta adam olmayacak.
Bunu söyleyeyim öncelikle. Evet, şu an bütün kuşatmaları bitirmemiz gerek. Fransa orduları falan gelmeden. E, Sovyet orduları da geldi. Çok güzel. Fransa orduları gelmeden bütün Avustralya Macaristan'ı alabilir miyiz diye çok düşünüyorum. Devam devam hadi. Durun şimdi. Orada çok büyük bir savaş var. Oraya yetişmemiz gerek. Evet, dağıttık, orduları da dağıttık. Gördünüz mü arkadaşlar, artık Fransa da üzerimize gelemez bir durumda. Evet. Avustralya Macaristan ikinci savaşı da burada noktalandı. Arkadaşlar hatta bir dakika, ben bunun sesini alacağım. Hemen şöyle. Hayır. Şöyle. Evet, sesini de aldık. Çok güzel. Hemen. Bütün. Çok güzel. Biz bütün Avustralya Macaristan topraklarını alalım. Gel bakalım Fransa. Sana hayırdır kardeşim, sana hayırdır. Yani Fransa diye bir şey kalmadı artık. Çok güzel. Fransa da yok. Fransa da yok oldu. Artık neredeyse bütün her yer. Aa, Fransa burada da yaşıyor lan. Lan Fransa burada da yaşıyor. Tamam kardeşim, siz yaşayın yaşayın. Siz bir yaşayın siz. Bir dakika arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendik onları. Artık biz hasta adam değiliz. Bize bunu hiç kimse diyemez. Biz cihan hükümdarıyız. Ve bunu hiç kimse değiştiremez. Tamam mı? Yani bizi artık ne Haçlı ordusu yenebilir ne de bir koalisyon ordusu yenebilir. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bu arada Sovyet Rusya sayesinde kazandık diyemeyiz. Çünkü denilebilir, denilmeyebilir. Fransa topraklarını, hatta Alman topraklarını bile kendimize almayı başardık. Bu savaşta hızlı davrandım. Güzel oldu. Ağır tank teknolojisini tamamlamışız. Hemen alayları yükselteceğim öncelikle. Her şeyden önce. Bir de aynen nükleer araştırmasını tamamlayalım. Bütün ülkeye, bütün herkese nükleer atalım. Çok güzel olur o zaman. Hem de şu an iki bin otuz yedi, otuz dört yılındayız. Biraz daha devam edelim şu yatırımlara. Aynen, artık yurt inşası tamamlandı. Şimdi sıra din dönüşümlerinde. Evet, para etmedi.
Ee, on altı bin para biriktirmeye şu an gerek yok. Zaten para geldikçe yapıyoruz. Bu din dönüşüm, pardon, aynen din dönüşümlerini şu anda yapıyoruz. Para geldikçe. Avustralya Macaristan diye bir imparatorluk kalmadı artık. Devlet de kalmadı. İmparatorluk da ne derseniz artık öyle bir devlet yok. Osmanlı İmparatorluğu o devleti yıktı. Ama Viyana'yı kav- Viyana'ya kavuşamadı. Viyana çünkü İtalyanların elinde şu anda. İtalyanların elinde olması kötü oldu bizim açımızdan. Viyana'ya kavuşamadık yine. Kızıl Elma'yı alamadık ama Fransa'yı aldık. Fransa Afrika'da yaşasın yaşayabildiği kadar. Zaten isyanlar falan çıkar. Fransa hayatını kaybeder. Şu anda toplam ne kadar para istiyor? sekiz bin para istiyor. Tamam o zaman hiçbir şeye yatırım yapmayacağız ve böyle süreyi beşe çek. Şu an süre beşte. sekiz bine biriktireceğiz parayı. dörde çekelim ya da süreyi ya. Din dönüşümleri hala devam ediyor. Bu arada bazı din dönüşümlerini de yapalım hemen. Şimdi ne kadar istiyor? sekiz bin üç yüz sekiz. Yine değişmemiş neredeyse. Yine sekiz bine biriktireceğim. Yapacak bir şey yok. Balıklar her yerde güzel. Şu an hala evet. Şu an hala biriktiriyorum parayı. Yani buraları keselim. Evet arkadaşlar, tekrardan sekiz bine biriktirmeye çalışıyorum parayı. Biliyorsunuz zaten. Oyun kaydedildi, oraları kestim bir tek. Evet, artık bütün din dönüşümleri dahil. Bütün her şey son bulunmadı. seksen bir daha istiyor. Bira üretimi artıyor. İşte bu mu desek? İşte bu dedim ya. Maksimum morali arttırıyor çünkü. Evet. Yavaştan finale doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu bölümde bu kadardı. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşürüz.